altı bin üç yüz beş sayılı Afet Sigortaları Kanunu'nun on birinci maddesinde zorunlu deprem sigortasının kapsamına giren binalar ve bağımsız bölümlerle ilgili olarak yaptırılan su ve elektrik abonelik işlemlerinde zorunlu deprem sigortasının varlığı ilgili kuruluşça kontrol edilir hükmü yer almaktadır. Kendinizi, ailenizi ve evinizi afetin yol açacağı ekonomik zararlardan korumak için alabileceğiniz en temel önlem, evinizin sigortasını yaptırmaktır. Zorunlu deprem sigortasına ek olarak yangın, sel ve taşkın, heyelan, hayat, sağlık ve geniş kapsamlı konut sigortalarını da tercih edebilirsiniz. Zorunlu deprem sigortası, deprem, depreme bağlı olarak meydana gelen yangınlar, toprak kaymaları ve patlamalar, temeller, ana duvarlar, bağımsız bölümleri ayıran ortak duvarlar, bahçe duvarları, tavan ve tabanlar, merdivenler, asansörler, sahanlıklar, koridorlar, çatılar, bacalar ve yapının benzer nitelikteki tamamlayıcı kısımlarında meydana gelen hasarları kapsamaktadır.